Reis bunun burada ne işi var? Tesadüf mü?
Fazla yakından takip ettim, çaktılar.
Ne alakası var şimdi?
Ben hazırım. Çıkabiliriz.
Tamam.
Ece Hanım, sizi görmek için biri geldi.
Kimmiş?
Bir hanım, ne diyeyim?
İyi madem. Gelsin bakalım ne istiyormuş.
Ne yapalım reis?
Biraz bekleyelim. Uyandılar mı, başka bir iş mi var anlayacağız.
Dedikleri kadar güzelmişsiniz Ece.
Tanışıyor muyuz?
Süreyya ben. Sana küçük bir hediye getirdim. Kirve çok etkilenmiş sizden. Turan Bey'in ofisinde karşılaştığınızdan beri sizden bahsediyor. Kabul ederseniz çok sevinecek.
Amacınız ne sizin? Buraya böyle gelerek ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ece'yi tanımaya çalışıyorum. Yakında ailemize katılmasını umuyoruz.
Açığa çıktık Ömer. Bunun başka bir mantığı yok. Gidip kaldıralım kadını.
Bunu diyebilir miydin Tatar'a? Ha?
Tatar eski dönem adamı.
Ha. Biz yeni yetmeyiz. Kadın da kaldırabiliriz. Bize her şey mübah. Öyle mi?
Yok estağfurullah da... Bu kadın da sonuçta ajan. İçeridekilerin işini bitiriyor olabilir. Ne bileceğiz?
Şimdi anlarız.
Kirve'ye teşekkürlerimi iletirsiniz. Ancak bu hediyeyi kabul etmem mümkün değil. Kendisi ailemi iyi tanır. Biz böyle şeylerden hoşlanmayız.
Amcanı iyi tanırım Ece. Size benden bahsetmemiş anladığım kadarıyla. Ama bu duruma en çok o sevinecek eminim.
Siz herkesi iyi tanıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ama biz sizi tanımıyoruz. Siz o Kirve denen caninin nesi oluyorsunuz?
Canım sen bu konuya niye bu kadar dahil olma gereği duydun?
Misafiriniz mi var? Ben de sürpriz yapayım demiştim.
Misafir değil. Kirve'nin yakınıymış. Ece'nin canı sıkmaya gelmiş anlaşılan.
Yakını değil. Eşiyim. Süreyya ben.
Eşi mi?
Aklını mı kaçırdın? Buraya kocana eş bakmaya mı geldin? Nasıl bir kadınsın sen?
Hanımların durumu sindirmeleri zaman alacak belli. Siz benim yerime ilgilenir misiniz lütfen? Benim işlerim var.
Yerinizde olsam işi gücü bırakır eşimle vakit geçirirdim. Malum fazla vakti kalmadı. Yakında sizi dul bırakacak.
Ben bu lafları ilk defa duymuyorum. Ama daha önce söyleyenlerin hiçbirinin başka bir şey söyleyecek ömürleri olmadı.
Hamza niye yok demiştim ya. Vazgeçtim, iyi ki yok. Şimdi burada böyle eli kolu bağlı oturuyor olsaydı şişer bize sarardı.
Reis niye çıkmadın ki hala?
Bir şeyler oluyor.
Kadın çıkacak. Ne yapsak?
Gidip alalım şoförü. Kardeşim, kadına dokunmayacağız anladık. Adamı alalım diyorum.
Reisi bekleyelim.
Bekleyecek zamanımız yok, çekip gidecekler.
Reisi bekleyelim.
Ben adam alıyorum, sen istediğin kadar bekle.
Lan.
Bir şey mi var birader?
Kardeş. Kilometrede ne yakıyor bu?
Anlamadım.
Yahu bizim eniştede hafif ticari var. Diyor ki üstüne biraz daha koyup aha böyle bir şey alayım. Ben de diyorum ki yahu senin komple arabanın parası ne bunun benzinine yetmez. Neyi alıyorsun?
Neden duruyoruz?
Affedersiniz yengem. İşinize gücünüze bakın kardeşim.
Eyvallah.
Fuat, Tatarlı usulünüz ne bilmiyorum ama lafımı dinlemeyeceksen bir daha benimle icraata çıkma. Anladın mı? Gidelim.